Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda belki de şu anda en çok ihtiyacımız olan, en çok kullandığımız ve dijitalleşmenin, teknolojinin de gelişmesiyle daha çok kullanacağımız elektronik ve elektronik cihazlar. Bunlarla ilgili tabii ki bunu sağlayan firmalar var. Bununla ilgili oluşumlar var, çıkan kanunlar var, çıkacak takip edilmesi gerekenler var. Çok önemli işler. O yüzden çok hızlı giden bir teknolojiye de yetişmek lazım. Bugün elektrik konumuz. Onunla ilgili konuşacağız. İrem Çağlayan ve Kalender Erden konuğumuz Elotek Mühendislik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Harikayız, çok teşekkür ederim. Ee, ben özellikle elektrik sektöründeki sorunları ve ölümcül hatalar tartışacağımız bu konuya da bize söz verdiğiniz için özellikle size Sertan Bey ve kanala çok çok teşekkür ediyorum. Ben isterseniz ben kendimi bir tanıtayım.
Biz teşekkür ederiz.
Ondan sonra İrem Hanım'a geçelim.
Olur, olur, olur. Sonra da sorunları konuşalım.
Ee, tabii tabii sevinirim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Sivas doğumluyum. Üç, iki tane çocuğum var. İki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Ee, iki, yaklaşık bin dokuz yüz doksan beş yılından beri bu sektörün içerisindeyim. Elektrik sektöründe. Ee, iki bin dokuz yılında Elotek Mühendisliği Sayın Ortağım Süleyman Bey ile kurduk. Ee, onun yanında Gigans Grubu A Ş D'nin de yönetim kurulu üyesiyim. Ee, bunun yanında da üç yıldır aşağı yukarı özellikle iş insanlarının toplandığı e, Stratejik Müşteri Ağı ve İş Geliştirme Derneği'nin yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. E, şu dönemde de özellikle kendi meslektaşlarımla ilgili olarak e, bazı onların sorunlarıyla ilgili e, bazı sorunlar üzerinden e, projelerde yer alıyoruz. Zaten bunları da bugün konuşacağız.
Harika. İrem Hanım, siz de tanıyalım.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyoruz bizi burada ağırladığınız için size ve kanalınıza.
Biz teşekkür ederiz.
Ben İrem Çağlayan, e, bin dokuz yüz doksan dokuz doğumluyum. İstanbul'da doğdum. Yalova Üniversitesi Medya ve İletişim Fakültesi mezunuyum. Ee, Elotek firmasına satış ve e, pazarlama temsilciliği departmanında çalışıyorum. Tekrardan teşekkür ederim.
Harika. Hem meslektaş sayılırız birazcık ama bugün konumuz elektrik.
Gibi gibi. <laughs>
Evet. Evet, Kalender Bey, o zaman başlayalım. Nedir sorunlar, sıkıntılar, çözülmesi gerekenler?
Şimdi aslında sorunları iki aşamada bakmak lazım. Bu e, sektörde e, bir sektör temsilcilerinin sorunları, yani bu işi yapanların, elektrik esnafının, mühendislerin, teknisyenlerin, teknikerlerin, bir de e, bunun karşı tarafında müşterilerin sorunları. Aslında biraz o konuyu o noktada bakmak lazım. Ben biraz müşterilerde bakmak istiyorum. Çünkü en büyük sıkıntı aslında bizim sektörde müşterilerle ara, ya, e, temsilciler arasında yaşanan sıkıntılar. Ee, özellikle e, müşterilerin çok büyük sıkıntıların arasında istediği aslında e, diyelim evinde bir arızası çıktı, bir sorunu çıktı veya herhangi bir şekilde klimasını aldı, buraya elektrik tesisatı çektirmek istiyor. E, elektrikçiye ulaşamamak, daha doğrusu doğru elektrikçiye ulaşamamak konusunda çok büyük sıkıntılar var. E, bunun yanında e, evet bir elektrikçi buluyor. E, şimdi bizde şöyle bir mantık vardır, aşırı derecede bir Hasan Usta mantığı vardır.
E, mahalleden birini ararlar, Hasan Usta'yı bulurlar. Hasan Usta oranın elektrikçisidir ama Hasan Usta hangi konuda uzman kimse bilmez. Tabii Hasan Usta ile başlamaya, çalışmaya başlayınca işin rengi değişiyor. Bizde özellikle e, toplumda öyle ustaya karşı böyle bir korku vardır. Aman dolandırılacağım mı, aman başıma bir iş mi gelecek ki biz bu konuda iyiyiz.
Evet, evet, evet.
Yani ustalar olarak otuz saniyede cevap vermek gibi bir huyumuz var. Onunla ilgili sorunlar yaşıyor, yaşanıyor. E, bir de verdiği paranın karşılığını alamamakla ilgili sorunlar yaşıyor. Bir de gerçekten e, hak etti mi bu parayı? E, en büyük yaşadığı sorunlar da bu. E, bunun yanında sektörle ilgili, e, sektörde çalışanlarla ilgili aslında biraz karşılıklı, e, burada maalesef karşılıklı bir e, sıkıntı var. Çünkü e, elektrik sektöründe çalışan firmalar en çok büyük e, şikayetleri istedikleri parayı, yani aslında hak ettikleri ücreti almamak konusunda sıkıntılar yaşıyor. Bunların da en büyük sebepleri e, piyasamızda maalesef çok yetkisiz, hatta e, vergisiz, faturasız çalışan e, sektör çalışanları var.
Evet.
E, bu da ister istemez e, gereksiz bir rakip e, veya baş edilemez bir rakip. Yani dürüst olarak çalışmak isteyen, vergisini ödemek isteyen veya zamanında yetkinliğini almış, yeterliliğini almış e, sektörümüzdeki elektrikçilerin en büyük aslında e, sıkıntısı.
Bir de onların e, o dediğiniz grubun bozduğu tesisatlarla yanlış yaptığı işleri düzeltmekle geçen bir süre var. Evet.
Şimdi sorunlardan, e, sektördeki sorunlardaki meslektaşlarımızın dediğim gibi e, yetki ve yetersiz aslında kişilere rakip olmak. En büyük sıkıntısı da bu.
Evet, evet, evet.
E, bunun yanında e, teknik olarak maalesef sahaya indikleri zaman e, teknik olarak yetkisiz bir insanın verdiği bilgiyle, aslında teknik bilgiyle, e, çünkü müşteri her zaman kendi lehine işin çözümlenmesini sağla, sağlamak ister. Geçen bir yaşadığım bir olay vardı. İşte bir şey yapıyorlar, bir mağaza yapıyorlar ve buranın elektrik güçlerinin yükseltilmesi lazım ama orada mal sahibinin elektrikçisi de diyor ki gerek yok. Yani yetkisi yok, her şeyi bir şey yok. Çünkü ileride en büyük sıkıntılar zaten yangınlar da bu sebeplerden çıkıyor.
Evet.
Çünkü zamanında ben yaptım diye söz vermiş ama yapmadığı bir iş var. Onun da ortaya çıkmaması adına maalesef böyle sıkıntılar yaşanıyor ve bu da müşteriye maddi ve manevi, hatta hayati e, sorunlar ortaya çıkarıyor. Ee, Bizim elektrikçi esnafının da en büyük sıkıntı maalesef, bizim de bir öz eleştiri yapmak gerekirse biz dükkanda beklemeyi seven bir esnafız. Yani bu aslında çok kötü bir olay. Ee, Çok sevdiğim bir söz var, der ki gezen kedi yatan aslandan daha güçlüdür diye. Sahaya inmemiz gerekiyor, müşterilere ulaşmamız gerekiyor. Bunlarla ilgili değişik kanallara, network ağlarına girmemiz gerekiyor. E, ve bu şekilde açıkçası e, biraz sorunlarımızı çözebiliriz ama burada e, çok etkin olmayan maalesef odaların, özellikle meslek odalar bu konuda çok yetersiz kaldığını ben düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Tam onu söyleyecektim. Bir merkezden yönetilmesi, doğru organizasyonlar gerekiyor aslında.
Ya orada aslında şöyle bir şey, biraz elektrikçi esnafının bu, biraz bu işin aslında bir de siyasi kısmı derler aslında, bu oda kısmı. Orada biraz etkin olması gerekiyor. Maalesef seçtiği insanları denetlememesi veya kimi seçtiğini, E, çok iyi bilmesi gerekiyor. E, meslek olarak açıkçası şu anda Türkiye'de biraz aidat toplayan e, bir pozisyon almış durumda. Herhangi bir denetimi veya sahaya inip de e, çünkü normalde sicillerini aslında bu meslek odaları tutuyor meslektaşlarımızın. Sicillerini tutması gerekmez, gereken kurum maalesef e, o da bizim gibi dükkanlardan çıkmamak, aslında kendi odasından çıkmamak gibi bir özelliği var. E, ve işte belli başlı sorunlarımız aslında e, bir nevi bu e, diyebilirim ben size.
Kesin, yani o da e, ben de bir tüketici olarak söyleyeyim mesela. Şimdi biz de örnek veriyorum acil bir elektrikle ilgili bir durum olduğunda en yakın elektrikçiyi aradığınızda bir projeyle ilgili çalıştığını, örnek veriyorum en az iki günden aşağı gelemeyeceğini söylüyor. E şimdi başka elektrikçi nasıl bulacaksın? Güveneceğim mi? Yapabilecek mi? Yapamayacak mı? O da tüketiciye sorun. O yüzden çözümler aslında dediğiniz gibi
Çözümleri ben anlatacağım. Onunla ilgili kafamızda çok güzel projeler var.
evet.
Yavaş yavaş altyapısını kurmaya da başladık.
Evet, evet, evet. Yani ben hep bunu söylüyorum.
E, onlardan da bahsedeceğim zaten.
Mesela müzisyenlerin de yaşadığı sıkıntılar, iki tane, üç tane kurum var ama hiçbir şey yapamıyorlar müzisyenler için. Yani Türkiye'de birazcık bu kurumlar dediğiniz gibi evet siyasi davranıyorlar.
Ya biz yatmayı seviyoruz yani. <laughs> Bir şey aldığımız zaman, bir yetkiyi aldığımız zaman onun e, yatmayı seviyoruz. Yani o da yatmayı da bir söz var.
Evet.
E, aslında dürüst adam hırsız yapmak istiyorsan önüne bir para koy derler. Yani bizde de denetlemediğin tektir, takdirde veya oy verdiğin kişiyi, seçtiğin kişiyi takip etmediğin takdirde o da ister istemez e, rahat konfor alanından çıkmak istemiyor ve masasında koltuğunda oturuyor.
Şeffaf değil mi bu?
Ya aslında şeffaflık bir şey yapılmadığı için şeffaflığa da gerek yok bence. Yani bir şey yapılmıyor zaten.
<laughs> Gösterecek bir şey yok diyorsunuz.
Yani e, şeylere şu yansılıyor. Bir iki tane broşür gönderiyor. İşte yetkisiz elektrikçiyle çalışmayın, dükkanlarınıza bunlansın. Başka da bir şey ben daha görmedim. Yani onun için e, yapılmayan bir şeyin şeffaflığı olduğunda sanmam ama aidatlarla ilgili belki bir denetim yapılabilir diye düşünüyorum ama bakmak lazım ona.
Evet, evet. Onun dışında ama yok. Peki e, ölümcül hatalar neler? Mesela ölümcül hataları da soralım bu sektördeki.
Tabii ben e, ölümcül hataları açıkçası şöyle... E, Şimdi biz hep elektrik tasarrufundan başlarız. Çünkü ölümcül hataların başında da bu geliyor. Yani projelendirmemek kısmı çok var. Ee, bir elektrik tasarrufu da aslında bununla alakalıdır. Eğer siz doğru bir proje yaptırma, yapmadan e, evinizin elektriğini yaptırırsanız, iş yerinizin elektriğini yaptırdığınız, yaptırdığınız takdirde bir işletme maliyetlerini yükseltirsiniz. Kuruluş maliyetlerini yükseltirsiniz. Çünkü ihtiyacınız olmayan bir şeyi yaparlar size. Farkında bile olmazsınız. Bunun yanında bakım maliyetlerini yükseltirsiniz. Bir de doğru çalışmayan bir sistemde her zaman arıza maliyetleri ortaya çıkar. Bunun için de en büyük hatalardan biri projesiz aslında olaya girmek. Bu çok büyük bir hata.
Kesinlikle.
Ben bundan sekiz yıl önce bir tane A V M yaptım Karadeniz bölgesinde. A V M maalesef oranın esnaflarını yaptığı, biraz esnaf mantığıyla yapılan bir A V M'ydi. O dönemde açılış projesiz yapıldığı için açılış Dönemindeki ilk zarar bir buçuk milyon T L civarındaydı. Daha açılmadan A V M bir buçuk milyon T L zararla girdi. Çünkü proje gecikti, istenilen ürünler, istenilen dükkan, iş yerler teslim edilemedi ve sonuçta da ki o zaman hatırlıyorum iki yüz bin lira civarında bir mimar mühendisler bir e, proje bedeli istemişler. Onu vermemek adına bir buçuk milyonu gözden çıkardılar. E, şu anda da A V M maalesef üzülerek benim yaptığım bir A V M olmasına rağmen şu anda pasaja dönmüş durumda. Çünkü tamamen projesiz, e, ileriye dönük planlamalar yapılmadan sadece esnaf mantığıyla hareket edildiğinden dolayı da şu anda büyük bir sıkıntılar yaşanıyor. Bir de biraz önce bahsettiğim konuyla ilgili özellikle uygulamalar yapılırken müşteri biraz maliyetten kaçmak ister. Maliyetten kaçtığı için de elektrikçinin biraz böyle uygun olması ister.
Evet.
E, diyelim ki örnek veriyorum burada bir güç arttırımı veya yaptığınız e, tesis altyapısı uygun değilse bununla ilgili elektrik idarelere başvurup aslında buralara proje vermeniz ve buradan bir e, ek talep istemeniz gerekiyor. Bu da bir maliyet. E, elektrikçiler de biraz bunu daha basit yapalım noktasında e, maalesef burada e, müşteriye kuruluş maliyetinde yarar sağladığını düşünmesine rağmen e, sonraki sorunlarda büyük sorunlar elde ediliyor. Çünkü e, yangınların da aslında en büyük sebebi e, bir nevi de bunu diyebilirim ben size.
Evet, evet, evet.
Bunun yanında bizim bilmiyorum birçok müşterimiz de maalesef bunu bilmiyor. Siz de biliyor musunuz bilmiyorum. Özellikle her yıl aslında kanunen bulunduğunuz evde dahil olmak üzere elektrik ölçümlerini yaptırmanız gerekiyor. Çünkü kanun şunu diyor. Siz diyor elektrik tesisatının doğru olup olmadığını bilemezsiniz. Böyle bir yetkinliğiniz yok. Böyle bir sorumluluğunuz yok ama sizin sorumluluğunuz bizim yetkilendirdiğimiz özellikle Çalışma Sosyal Bakanlığı'na bağlı firmalara gelip buraları denetletmeniz lazım. Ee, biz hep bugüne kadar şey olarak biliyorduk. Geçen işte bir haber okudum. Ee, çalıştığınız kişiye zarar verirseniz siz de sorumlu tutarlar ama e, bundan iki yıl önce maalesef acı bir olay oluyor. Bir e, büfede e, bu dondurma dolabından dolayı bir üç yaşındaki çocuk, çocuk maalesef hayatını kaybediyor. E, yapılan e, sonuçta da e, bu büfe sahibine üç yıl hapis cezası verildi. Sebebi de buranın niye denetimini yaptırmadığın noktasında. Bu önemli bir konu. Evinize geldiğiniz misafirden dahi siz sorumlusunuz. Orada ulaşabilecek her şeyden siz sorumlusunuz. Bu sorumluluğu da ancak buraların kontrollerini, ölçümlerini, yasal olarak raporlarını alarak e, bu, e, bu sorumluluktan, bu kanuni sorumluluktan kurtulabilirsiniz. E, bir de özellikle yeni ev alanlar veya işte ev...
Bir şey sorabilir miyim o yeni evlere geçmeden?
Tabii buyurun.
Ee, bakanlık onu özel şirketlere mi yaptırıyor, kendisi mi yapıyor?
Şimdi bakanlık Elektrik Mühendisleri Odası'na bağlı olman gerekiyor. Bir. İkincisi Çalışma Sosyal Bakanlığı son bir senedir bir çalışma başladı. Ekipnet numarası denen bir numara verdi. Yani bu denetim yapan mühendisleri denetlemeye başladı. Ve bunlara ilk önce geçici numaralar verdi. Daha sonra belirli süre sonrasında kalıcı numaralara geçirdi. Dedi ki benim sadece ekipnet numarası verdiğim kişiler bunları denetleyebilir. Ben bunların raporlarını sadece kabul edebilirim dedi. Şu anda da bu çalışma da devam ediyor.
Zaten iş yerlerinde özellikle çok riskli ve riskli olan iş yerlerinin müfettişler denetim yaptığı zaman bu raporların mühendislerin ekipnet numaralarını istiyor. Eğer ekipnet numarası yoksa bu raporları kabul etmiyor. Bu aynı şekilde mahkemelerde de aynı şekilde olacak. Eğer bir orada bir iş kazası olduğu zaman siz raporu götürdüğünüz halde eğer ekipnet numarası yoksa veya bu mühendis ekipnet eğitimlerini almamışsa, yeterlilik eğitimlerini almamışsa bu raporlar geçersiz sayılacağından dolayı da büyük bütün sorumluluk da sizin üzerinizde kalmış olacak.
Evet, ona dikkat etmek lazım.
Bir de son noktada şunu söyleyebilirim. E, iş teslimlerinin aslında e, kontrol edilmesinde e, şu anda firmalar buna başladı zaten. Yani geçen bir proje aldık. E, iş, e, büyük bir otuz bin metrekare bir iş merkezi. E, biz burayı teslim ettik. E, son yüzde on hak edişi kalmış. E, bize geldiler. Dediler bunu bağımsız olarak bir denetler misiniz? Bütün hak edişleri cihazdan ölçümlerine geçtik. E, bir hafta on gün içerisinde kısmetse teslim edeceğiz. E, bu da aslında bir nevi e, bunu yapmadığınız takdirde şunu e, şu zararı elde ediyorsunuz. Neyi teslim aldığınızın farkında varmıyorsunuz. Bu da sizin ister istemez bir müteahhit ve mimar açısından baktığınız zaman müşterilerinize karşı mağdur olmanızı da veya müşterileriniz karşısında sıkıntı yaşamanızı da sebep oluyor. Eğer bu denetimleri doğru düzgün bir şekilde yaptırırsanız en azından hem maddi hem manevi hem vicdan olarak büyük bir sorundan da kurtulmuş olursunuz.
Evet, gerçekten. Ya anlattığınız şeyler hepimizin yaşadığı evlerde, iş yerlerinde yaşadığı sorunlar. Umarım çözümü bir an önce gelir.
İç içeyiz ya. Yani evet.
O zaman sizden son olarak da sonra İrem Hanım'la birazcık <laughs> Elotek mühendisliği konuşmak istiyorum. Ondan sonra siz de o zaman çözüm önerilerinizi de alalım sizden Kalender Bey.
Şimdi sektörde aslında bu işte üç tane ayak var. Bunlardan bir tanesi elektrikçiler. Bu sektörü işi yapanlar. İkincisi bunların ara müşterileri. E, kim bunlar? Müteahhitler, mimarlar, iç mimarlar, O S G B'ler. E, dördüncüsü, üçüncüsü ise de müşteriler. Yani biz bunlarla ilgili bir e, güç birliği yaratmak istiyoruz. Yani şu anda Elotek Mühendislik olarak böyle bir hedefimiz var. E, özellikle partnerlerimiz yani meslektaşlarımızla ilgili olarak hem e, sosyal medya alanında hem e, yazılımsal alanda hem de e, bir güç birliğine varmak istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalara başladık. E, örnek veriyorum bir e, elektrikçi diyelim arıza işleri uğraşan bir elektrikçi e, farklı hizmetler, elektrikle ilgili olarak farklı hizmet, örnek veriyorum kamera işini maalesef e, kendisi yapmaya kalktığı zaman çok büyük sıkıntılara düşüyor. Hem müşterisine istediği kalitede hizmeti veremiyor hem de e, daha sonra bu kamerada oluşacak bir arızaların arızalarını çözmek konusunda sıkıntı yaşıyor. E, bu tabii e, projelendirme de aynı, ölçümler de aynı şekilde. E, bu şekilde partnerlerimize diyoruz ki sizin işinizi bırakın biz denetleyelim. Hem biz size burada e, bir e, kalite yaratmış oluruz. Sizin işinizi daha üst noktalara müşterinizin karşısında bir rapor sunarak aslında e, bu şekilde kendinizin de ortaya çıkar. Çünkü hepimizin her işi yapma gibi şansı yok. Yani buna girersek e, çok büyük sıkıntı.
Evet.
Sabancı'nın çok sevdiğim Sakıp Sabancı'nın bir sözü var. Der, der ki her işin bir şeyini bir şeyinde her şeyini bileceksin diye. Biz bazı konularda uzmanlaşmak istiyoruz. Yani bunlarda zaten bir üç senedir, dört senedir çok uygulamalar yaptık, inşaatlar yaptık ama şu aşamada biraz proje kısmında, denetim kısmında ağırlık ve özellikle elektrik idaresi ilgili talepler kısmında ağırlık vermeye başladık ve bunlarla partnerlerimizle çalışarak buradaki aslında sorunları çözebiliriz. Çünkü hem kendilerinin maddi sorunlarını, ek iş gelirleri sağlayabilirler, e, satamadıkları hizmetleri e, bizim üzerimizden satışlarını gerçekleştirebilirler. E, biz de oluşturacağımız bir networkle kendi mahallesindeki oraya bir yeterlilik vererek, bununla ilgili yazılım çalışmamız var zaten. E, bununla ilgili çok sosyal ağları görüyorsunuz veya e, bugün işte farklı aplikasyonlar var, işte elektrikçiye veya e, herhangi bir ustaya ulaşmakla ilgili, ama orada en büyük sıkıntı şu, maalesef o e, sistemler, o aplikasyonlar, o yazılımlar bunu yapacak kişinin yeterli olup olmadığı ile ilgili bir denetim yapma şansı yok. Ama biz elektrikçileri denetleyeceğiz. Yani elektrikçilerin yeterli olup olmadığını, bununla ilgili yetki belgelerinin olup olmadığını, hatta e, bu yazılıma girmeleri için de belirli bir süre, aslında bir en az bir beş yıl deneyimi olması gerektiğini ile ilgili bazı şartlar koyarak e, müşterilere, e, bize ulaşan müşterilere gerçekten yönlendirdiğimiz takdirde zaman yeterli firmaları yönlendirmiş olacağız. E, ikincisi ise müteahhit ve mimarlarla ilgili olarak e, şöyle bir çalışma içerisindeyiz. E, biz diyoruz ki evet ya işinizi yaptırın, işinizi yaptırdıktan sonra bırakın biz denetleyelim. Yani biz tamamen bağımsız olarak denetleyelim. E, bugün e, yaptırdığınız bir elektrik firmasını e, bize teslim ettiğiniz takdirde biz yaptığınız sözleşmeye bakarak, kullandığınız cihazların ölçümleri dahil, kaçak akımı rölelerin ölçümlerini dahil yaparak size teslim edebiliriz. E, bu sayede de hem siz müşterilerinizle sıkıntı yaşamazsınız daha sonraki süreçlerde, hem de e, verdiğiniz paranın gerçekten hakkını alıp almadığınızı anlayabilirsiniz. Üçüncü ayaksa müşteriler. E, biz şöyle düşünüyoruz. Bir ev alıyorsunuz veya bir araba alıyorsunuz. Araba aldığınız zaman ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz bir ekspertiye veya diyorsunuz bunun ekspert raporu var mı? Ben merak ediyorum. Buradaki bütün seyircilere de sormak istiyorum. Bir ev alırken bunu niye yaptırmıyorsunuz? Yani buranın elektrik tesisatı doğru mu? Kullanılan malzeme doğru mu? Gerçekten çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bunun yanında sadece mekanik olarak su tesisatı, kalorifer tesisatı, boya, parke gerçekten doğru mu noktasında niye denetim yap?
Sıvı altında nasıl kablolar döşendi, kalınlığı nedir?
Bunu ölçebilirsiniz. Bakın yani siz göremezsiniz bir müşteri ama biz gelip bunun ölçümlerini yaparak testlerini yaparız.
Evet. Evet.
Kullandığınız kaçak akımın bile kaç milisaniyede attığını, e, kaç miliamperde attığını size raporlayıp verebiliriz. Yani siz kendinizi burada güvende hissetmek zorundasınız. Maalesef çok bizim meslektaşlarımızda böyle bir sıkıntı var. Kaçak akım rölesini takıyor ama devre dışı bırakmış takıyor. Siz ama güvende oturuyorsunuz. Nasıl olsa kaçak akım rölem var, çarpıldığım zaman atacak diye, ama maalesef bunu denetletmezseniz bunun doğru çalışıp çalışmadığını da bilme şansınız yok. Aslında üç ayak üzerinde e, sorunlara eğilebilirsek her açıdan da bakmak lazım. E, bunu birçok sorun çözebiliriz diye düşünüyorum.
Kanunda e, herhangi bir geldi burada bir elektrikçi çağırdı vatandaş. İşte şu anki zamandan bahsediyorum. Evet, sizin projelerinizde inşallah rayına oturursa çok güzel projeler.
Tabii.
Yani her evin projesi olacak bir kere, yani harika bir şey.
İnşallah gönlümüze geçen o.
E, şu an yapılan bir işlemde sorumlu tutulabiliyor mu elektrikçi oradaki çıkacak zarar ziyandan?
Tabii yani eğer onun yetki, yetki belgesi yoksa, şimdi bugün nasıl bir doktor olmayan kişi hastaya bak baktığı zaman suçluysa dolandırıcılığa girer bu. Aynı şekilde yetkisi yoksa e, bununla ilgili bir elektrik yapıyorsa bu aslında bir nevi dolandırıcılıktır. E, burada ben tüyoyu vereyim, sıkıntınızı da farkında.
Evet. Evet, evet, evet. Ben, ben o istediğimi aldım sizden.
<laughs> Bu direkt savcılığa başvurup dolandırıcı, bunun yanında meslek odalarına şikayet edebilirsiniz.
Şimdi o arkadaşlarla ilgili.
Orada ne kadar bir etkili olurlar bilmiyorum ama e, sonuçta bununla ilgili e, tüketici mahkemelerine gidebilirsiniz. E, kaymakamlıklarda biliyorsunuz tüketici heyetleri var. E, siz bireysel olarak hareket etse tüketici heyetlerine gidiyor. Eğer e, iki tarafta ticari ise tüketici mahkemelerine gider bu konu. Orada e, birçok anda hem e, maddi olarak hem de ağır cezaya veya ceza konularında e, bayağı bir, bir belirli bir noktaya alabilirsiniz e, diye düşünüyorum ben.
Evet, evet, evet. Bu- Bunu öğrendiğimiz <laughs> iyi oldu. Diğer Evet, evet, tam zamanında geldiniz.
Ben zamanında gelmişim anladığım kadarıyla.
Tam zamanında geldiniz. Peki İrem Hanım, hep siz dinlediniz. Şimdi e, birazcık Elotek Mühendisliğin kurumsal kimliğini konuşalım sizle.
Evet, şimdi ben konuşayım.
Altyapı harika çalışılmış.
Evet.
Yani eksiksiz çalışılmış <laughs> gerçekten. Bakalım o çalışmaya nasıl bir vizyon, nasıl bir misyon edinmiş Elotek Mühendislik.
Şimdi Kalender Bey'in anlattığına yönelik benim çok üst seviye bir konuşma yapmam gerekiyor. Çünkü e, altyapısını, işi, projeleri o kadar güzel anlattı ki, ki projelerde gerçekten e, insan hayatını ilgilendiren bir konu.
Kesinlikle.
Yani bir küçük bir çocuğu, e, büyük insanları ilgilendiren bir konu. Ve bizim aslında vizyon olarak çok böyle e, şeyimiz yok. Hem kaliteli hem uygunluk açısından hem insanların sağlığını, hayatını düşünebilecek e, bir altyapı oluşturmak istiyoruz. Biz de vizyonumuzu buna göre belirliyoruz aslında. Yani hem altyapısı olarak hem e, maliyeti olarak müşterilerin uygunluğuna, çünkü herkes aynı şartlar altında değil. E, nasıl güvenilir, nasıl sağlam yapılar, nasıl farklılıklar yaratabiliriz diye çalışıyoruz. E, aslında bir nevi de elektrikçilerle partner olmak istiyoruz. Yani onların yetişemediği konularda onlara destek sağlamak istiyoruz. Çünkü az önce dediğimiz gibi mahalledeki Hasan Usta'nın ne kadar yeterlilik belgesi yoksa aynı mahalledeki diğer insanlar da eşit şartlara sahip ve aynı hizmeti almak zorunda. E, burada Hasan Usta'nın yetkisi olmadığı için e, biz de onlara destek sağlamak istiyoruz. Aslında e, vizyonumuz da misyonumuz da bu yönde.
Orada hemen Hasan Usta'yı bir kollamak için bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Onlar da bizim yıllarki emekçilerimiz.
Evet, tabii ki de.
Ee, şimdi o Hasan Usta'yı da bir şekilde kurumsallaştırmak gerekiyor değil mi?
Mesleki yeterlilik kursları var. Şu anda iş güvenlik kanunu gereği. Şimdi şöyle, onlar e, direkt olarak gidip iş yapamazlar. Eğer e, meslek lisesinden, çıraklık eğitiminden veya e, meslek yüksekokullardan ve üniversiteden, fakültelerden mezun değilse ama e, onlar ancak e, çalışabilirler. Yani bir herhangi bir e, yeterli yetkisi olan kişinin yanında çalışabilir. E, bunun için de mesleki yeterlilik belgesi şu anda iş güvenlik firmaları e, bazı eğitim e, kursları, bunlarla ilgili kurslar düzenleniyor ve bu insanların şantiyelerde çalışabilmesi için mesleki, mesleki yeterlilik belgeleri düzenleniyor ve bu sayede de rahatlıkla sahaya inip çalışma imkanı bulabiliyorlar.
Çalışıyor. Evet.
Evet, gelelim e, ilerideki hedeflere. Müşterilerle mesela nasıl buluşturmayı düşünüyoruz? Çünkü ben Türkiye'de gerçekten e, çok böyle iyi projeler, çok iyi yapılan işler, çok iyi e, hazırlanmış ortaklar, multidisipliner çalışmalar var ama gerçekten bunların sunumları, e, takip edilmesi çok zor oluyor. Yani bunu duyurmak, buluşturmak müşterilerle. Neler düşünüyorsunuz İrem Hanım bununla ilgili?
Eee, Elotek Mühendislik müşterilerine şu an pandemi dolayısıyla yüz yüze görüşmeler sağlayamadığı için sosyal medyadan görüşme sağlıyor. yedi yirmi dört destek vermeye çalışıyoruz. Eee, tabii ki pandemi dönemi bittikten sonra sahaya ineceğiz, elektrikçilerle yüz yüze görüşeceğiz. Eee, ama bizim ilerideki hedeflerimiz aslında, eee, Kalender Bey'in de dediği gibi denetim yapmak. Yani elektrikçilerin, e, denetimini sağlamak, onlara, e, denetim danışmanlığı yapmak gibi bir hedefimiz var. E, bu da pandemi döneminden sonra muhtemelen, e, kesinleşecek ve hedeflerimizi gerçekleştirme yolunda ilk adımı atacağız.
Umarım başarılı olursunuz bu hedefleri gerçekleştirmede. Sosyal medyayı ne derece kullanıyorsunuz? Çok önemli. Çünkü artık iki tane hayat yaşıyoruz. Biri reel yaşadığımız, bu nefes aldığımız yer. Bir de olayları, alışverişleri, artık her şeyi oraya kaydırdığımız sosyal medya. Nasıl kullanacak Elotek Mühendislik sosyal medyanın gücünü?
Sosyal medyanın gücünü Elotek şöyle kullanacak. Ee, biz artık yani işini sosyal medya üzerinden yöneten birçok insan var. Yani birçok insan ve firma var. Artık sosyal medya bir iş haline geldi.
Kesinlikle.
Ee, küçüğünden büyüğüne her insanın kolaylıkla erişebildiği, her evde kolay imkanlarda bulunabilen aslında, e, yani bir yorum yapıldığında acaba bu yorumu beş yaşındaki bir çocuk mu yaptı yoksa e, altmış yaşındaki bir adam mı yaptı ayırt edemediğim bir platform haline geldi. E, bu dönemde ne oldu? E, firmalar e, sosyal medyaya daha çok ağırlık vermeye başladı. Çünkü bir arkadaşımız bize sorduğunda evet bizden fikir alıyor ama onun kendi sitesine girdiğinde diğer insanların yorumlarını görüyor. E, fakat bu yorumları kimin ne şekilde yazdığını bilmediği için e, bir kafa karışıklığı da yaşıyor. E, biz de sosyal medyayı bu dönemde e, doğru projelerle, doğru görsellerle, çünkü sosyal medyada görsel çok önemlidir.
Evet.
Yani bir yazıdan ziyade uzun bir metni okumazsın, görseline bakarsın, yani yaratıcılığına bakarsın. E, demek ki bu sosyal medyanın web sitesi bu kadar yaratıcıysa e, bu insan, bu firma güzel işler yapıyor demektir. E, biz de Elotek olarak genelde görselliğe, doğru projelendirmeye, e, insanlarla ilişkilerimize, konuşmalarımıza, verdiğimiz desteklere daha fazla ağırlık vermeye başladık. E, bu dönemde de pandeminin çok büyük bir etkisi oldu. Çünkü birçok firma e, sosyal medyayı kullanmazken bir anda kendini sosyal medyada bulmaya başladı.
O yüzden de, e, şu anki hedefimiz öncelikle sosyal medyada elektrikçilere, O S G B'cilere, mimarlarımıza, e, bir alan açmak. Daha sonra da, e, o alanda aynı şekilde kendimizi daha üst seviyelere taşıyarak farkındalık yaratmak.
Harika. Vallahi Kalender Bey sizin altyapıyı hazırladığınız kadar İrem Hanım da vizyonu misyonu hazırlamış.
Evet, bizim e, zaten ekran yüzümüz.
Değil mi?
<laughs>
Evet, evet. İyi, iyi bir seçim. Medya iletişim de okuyor hem de meslektaş sayılırız. Ee, peki vallahi çok güzel bir sohbetti. Ee, yani çok inanılmaz yaşanan sorun ve e, ben her zaman şunu söylerim ama tüketicilerin çok bilinçli olması lazım.
Evet.
Ee, yani o dediğiniz gibi o ustaya bu ustaya üç kuruştan kaçayım derken yanan binalar, biten hayatlar, giden maddi e, bir sürü hatırası olan manevi değerler çok önemli. Umarım istediğiniz gibi oluşumlar imza atıp ki ben inanıyorum özellikle Kalender Bey teknik olarak e, şeyi çok iyi okumuşsunuz. E, yani ben bir tüketici olarak dinledim sizi en başında. E, gerçekten sektörün sorununu, detayını iyi yakalamışsınız yani.
Şimdi, yılların verdiği bir tecrübe, sorun varsa orada bir çözüm yaratabilirseniz hem topluma yararınız olur hem kendinize yararınız olur.
Evet.
Bugün dönüp baktığınız zaman bütün güzel projeler aslında bir sorunu çözmekle başlıyor. Onun için biraz sorunlara çalıştık. Evet, son bir senedir, bir buçuk senedir dışarıdan bununla ilgili danışmanlarda tuttuk, araştırıyoruz da. Gerçekten ciddiyiz. Yani bu konuda güzel bir projeler gerçekleştirip inşallah bu ülkenin hak ettiği bir sektör haline gelir.
Evet. Evet.
Çünkü inşaat sektöründe maalesef en çok böyle dışlanan, en çok az parayı alan maalesef elektrik sektöründeki çalışanlar, esnafları. Amacımız gerçekten hak ettiği noktaya getirmek bu sektörü.
Evet. Gerçekten önemli. E, emniyet, güvenlik e, bir kere burada en büyük problem. E, Bunda insanın olduğu yerde maalesef bir yere kadar yapabiliyorsunuz ama sürekli böyle çalışan bir kurumun olması lazım. Dediğiniz gibi odalar yetersiz kalıyor artık. Güncellenmesi lazım onların da bir şekilde. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
ederiz.
Umarım Allah sizi muvaffak eder bu çalışmanızda.
Teşekkür ederiz. Amin.
E, güzel güzel günleri beraberce yaşarız.
Teşekkürler.
Size de güzel yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Heyecanla, zevkle dinliyoruz sizi. Teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet vizyon izleyicileri, gerçekten ama böyle konularda benim her zaman söylediğim bir şey var. Lütfen tüketiciler olarak bilinçlenelim. Yani e, o evet ustamız her zaman bizim canımız ciğerimiz ama güvenlik söz konusu burada. Böyle şeylerde biraz daha dikkat etmek lazım. Böyle kurumlarla çalışmak lazım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.